İstanbul'un kalbi burası yani, öyle söyleyeyim. Böyle bir penthouse yok. Bir rakunla Donald Trump'ın farkı nedir? Rakun bildiğimiz hayvan.
Nedir?
Bir düşün. Rakunun bankasında yedi milyar doları yoktur. <laughs> Çok iyi değil mi ama ya? Donald Trump'a sen bir rakuna benziyorsun diyorlar o saçlardan dolayı. O da diyor ki peki bir rakunla benim saçımın farkı nedir diyor. Rakunun bankasında yedi milyar dolar yoktur diyor. Şöyle bir şey söylüyor onun üzerine. It's great to be in the wonderful city İstanbul. Yani İstanbul'da bulunmak çok hoştur diyor. <laughs> Öyle bir şey demiyor. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki Yiğit bir aydır video atmıyorsun. Evet, çünkü yepyeni bir seri hazırlıyorum size. İstanbul'dan başlayıp Türkiye'nin en lüks otellerini gezmeye başladık. Bu arada Elif senin de bilgin olsun.
Süper.
Aynen.
Süper.
Vakko, Max Royal'e gidiyoruz bu ay. Yeni açılan Mandarin'de. <laughs> Kendi kendime de. <laughs> Sizi birazdan Elif'le tanıştıracağım. Türkiye'nin en güzel, en lüks evlerini gezmeye devam ediyoruz kaldığımız yerden. Araya bir, bir aylık bir aşk molası verdim. O aşkımla da devam ediyorum. Kıbrıs'taki videoyu tekrar geri yükleyeceğim. Bazı yerleri kesmek zorunda kalıyorum. Bir aylıkta bir az önce dediğim gibi bir şey oldu. O da devam ediyor. Onu yakında size açıklayacağım. Şimdi sizi Elif'le tanıştırayım ve nerede olduğumuzu da söyleyeyim. Elif İstanbul'un en güzel emlak ofislerinin birinde çalışıyor.
Evet.
Onlar her zaman, her daim lüks çalışıyorlar ve residence daire çalışıyorlar. İstanbul'un kulelerinde çalışıyorlar ve kulelerin birinde de ofisleri var.
Doğru.
Safir Residence'da. Elif'le biz yeni tanıştık aslında. Elif bize bugün Trump Towers'ın en üst katındaki penthouse'u gezdirecek ve bu penthouse satılık. Zaten arkamdaki manzaradan görüyorsunuz. Evet Elif, şu anda heyecanın var mı benimle video çekerken?
Tabii ki heyecanlıyım ama her zaman yaptığımız bir sunum olacağı için, samimi güzel bir sunum olacağı için hani rahat geçeceğini de düşünüyorum.
Profesyonelle. Benim kanaldaki videolarımı izledin mi?
Ee, evet.
Attın gibi geldi. Ha, bazı.
<laughs> Yani.
Ha, tamam tamam. Seni bugünlük böyle kabul ediyoruz.
Aynen, Instagram yeterli oluyor.
Şimdi Trump Towers'daki penthouse'un çok önemli iki özelliği var. Bir, mini golf terasında <laughs> kocaman bir terası var.
Evet, şu an üzerindeyiz. <laughs>
üç yüz altmış derece İstanbul'u gören bir penthouse arkadaşlar burası. Ve İstanbul'da ender penthouse'lar var biliyorsun, sayılı penthouse'lar var. Onların hepsinde çoğunda gezdik. Bu en iyilerinden bir tanesi. Manzara olarak da öyle. Ve açık teras.
Açık teras.
Ha.
Açık hava. Başka hiçbir rezidansta bu şekilde iki yüz elli metrekare açık teras, hani gerçek havayı alabileceğiniz bir teras bulamaz.
Yok. Mesela biz M R'ı gezmiştik.
Emsalsiz.
Siz de hatırlarsınız Mehmetcan. Full kapalı. Full kapalıydı. altı yüz metrekare bir penthouse.
Evet.
Hiç balkon yoktu mesela bir tane.
Bu yükseklikte çünkü o açıklık olmuyor. Burası tek.
Aslında açıklığı satın alıyorsun.
Evet, açık havayı.
Atıyorum.
Açık havayı.
Metrobüse yakınlığı satın alıyorsun. Şimdi şöyle bir üç yüz altmış derece İstanbul'un bir manzarasını görelim.
Tamam.
Uzun zaman olmuştu İstanbul'un tepesine çıkmayalı. Seni iki dakika bekleteceğim. Buralar yüksek, sana bir şey olmasın, bize bir şey olsun.
Tamam.
Şöyle bir, bir iki şey yapayım. Şu anda Trump Towers'ı bilenler bilir. Mecidiyeköy'ün tam kalbindeyiz. İstanbul'un kalbi burası yani, öyle söyleyeyim. Şu anda Şişli Mecidiyeköy, tam parmağımın ucunda Cevahir Alışveriş Merkezi var. Oradan başlayayım ben size. Sağ tarafım gördüğünüz yerler Hilton yazan otel tarafı, Bomonti. Bomonti'deki Residence'lar, Rotana falan, onları gezmiştik belki hatırlarsınız. Şişli Beşiktaş tarafına gidiyor. Torun Center hemen arkamdaki gördüğünüz bloklar. Orayı da gezmiştik hatırlıyorsunuz. Diğer tarafa doğru Levent. Şu anda arkam kuzey, İstanbul'un kuzeyi, aşağısı da güneyi. Burası da Anadolu yakası komple görüyorsunuz. İstanbul'un Boğaz girişine kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Hatta abartıyorum, Büyükçekmece'ye kadar görünüyor. Tekirdağ'a inanılmaz güzel bir manzara gezeceğiz. Ara ara terasa çıkacağız tabii ki de. Şimdi dairemizi bir gezelim Elif. Fiyatını da en son söyleyeceğiz.
<laughs> Tamam.
Ne kadar olduğunu ben biliyorum ama en son söyleyeceğiz size.
Evet, sürpriz.
Sürpriz. Şimdi burada teras büyüklüğü ne kadar biliyor musun?
iki yüz elli metrekare.
Arkasıyla beraber.
Doğru.
Biz şimdi buradan salon tarafından
Daireye buradan salona, oradan girişe iki farklı kapıdan geçiş sağlayabiliyoruz.
geçiş sağlayabiliyoruz. Bu arada ev sahibimiz eşyaları bazılarını bırakmış anladığım kadarıyla.
Evet, e, yaşamıyor.
Burada yaşamıyor artık. Sadece satıyor.
Evet.
Şimdi biz salonun oturma kısmından, böyle dinlenme alanından girdik. Burada bir televizyon alanı var. İki tane berjer var. Arkası full İstanbul manzarası değil mi?
Evet.
Şimdi salona geçelim. Hem manzarasını, salonu, bu tarz penthouse'ları, burada kim alır, kim yaşar, onlara doğru bir giriş yapalım.
Tamam.
Evet, şimdi salonun bu küçük parçasından büyük parçasına doğru çıktık arkadaşlar. Artık gözlüğü çıkarabiliriz. Önüm, arkam, sağım, solum salon.
Salon, bar, çalışma odası, bardan mutfağa geçiş yapabiliyoruz. Bakalım.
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 İlk önce salonun bir manzarasına bakalım.
Tamam.
Terasla aynı bir manzara bu arada.
Güney cepheli, deniz manzaralı.
Mehmetcan'ın deniz manzaralı. Bir şey soracağım Elif bu arada. Manzaraya geçmeden önce V R F sistemleri hem tepede var hem de yerde mi var?
Yerden ısıtmalı, full yerden değil, hani üflemeli olarak yerden ısıtmalı, klimalı.
Ha, klimalı. Hem V R F sistem var.
Camlar da yine açılabiliyor. Kısmi olarak camlar da açılabiliyor.
Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam otomatik.
Evet, otomatik olarak.
Bu salonu bitirdiğimizde yaklaşık buradan görüyorum iki yüz metrekare büyüklükte bir salon var. Arkasında da bar, arkasında da büyük bir mutfak var. Sonra üst kata çıkacağız. Orada da yaşam odaları var.
Evet.
Yaşam odaları. Bu tarafın Mecidiyeköy, Levent'e doğru gidiyor. Şu parmağımla gösterdiğim yer hem İstanbul'da biraz bakalım tekrardan. Şurası Levent, İstanbul'un ilk finans merkezi arkadaşlar. Safir Residence orada, Q N B Finans Bank vesaire. En önemli binayı gösteriyorum. Üçgen şeyi çeker misin Mehmetcan? Bir kralın doğduğu yer. Benim doğduğum hastane. Ben doğma büyüme Mecidiyeköylüyüm Elif.
Süper.
Sen İstanbul doğumlusun.
<laughs> İstanbul.
Ha, neresinde?
Ee, Bahçelievler.
Ha, iyi. Eskiden daha çok bahçeli ev varmış orada. Şu an yok galiba.
Evet. Yo, hala var ama rezidanslar da başladı.
Başlıyor. Evet, şu anda salonun televizyon kısmındayız. Burada bir oturma grubu var. Bu arada eşyalı şekilde mi satılık bu daire?
Talep olursa neden olmasın, e, pazarlık payı olarak kalabilir.
Hı hı. Kalabilir. Elif'in de dediği gibi yerler komple yerden ısıtma. Bunlar tahmin ediyorum İtalyan parke, lamine.
Evet, e, İtalyan parke altına şömine var.
Kaliteli. Şurada bir şömine görüyorum.
Çalışma odasında da yine şömine var.
Aha. Bu peki gerçek mi yoksa elektrikli şömine mi?
Elektrikli.
Elektrikli şömine. Televizyon bir ufak gelmedi mi bin dört yüz metrekarelik bir ev için?
Ee, böyle bir dairede terasa çıkıp manzarayı seyretmek varken televizyon mu izleyeceksiniz?
Bak işte. Pazarlama dediği budur. Doğru.
Terasa çıkıp İstanbul'u izleyelim.
Evet. Bence bu zaten güvenlik kameraları falandır en fazla.
<laughs> Muhtemelen.
Hani televizyon izlemiyordur burada.
<laughs>
Şu manzaraya bir baksana ya. Şu, şu. Salonumuz bence salon parçası diyeyim. Yani bu dikdörtgen parça.
Burası yemek odası gibi.
Evet, davetleri burada verebilirler. Yemekleri burada verebilirler.
Evet.
Akşam gün batımı da çok güzel olur burası.
Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar İstanbul'u komple ışıklı düşünsenize gece. Full yedi yirmi dört yaşayan bir şehir burası. Daha ne istersin? otuz altıncı katta mıydık biz?
otuz beşinci kattayız. Dubleks olduğu için otuz beş otuz altı.
otuz beş, otuz altı. otuz altıya çıkıyorsun asansörle. Burada bir bar alanımız var. Ev sahibinin zamanında yaptırdı. Burası ilk ev sahibinin mi aldı?
Evet, ilk.
Neden satıyorlar bu arada?
Farklı bir yatırım yapacaklar.
Pazarlık yapalım.
Yapalım. Teklif alalım.
Dur videonun sonunda yapacağım ben.
<laughs>
Ee, güzel bir bar kısmı var. Hatta burada kasa kısmı bile var galiba ya da dondurucular var. Ben burayı satın alırsam bunu mesela değiştiririm. Daha modern bir şeyle değiştiririm. Bu belli ki on yıllık falan bir bar.
Evet, ilk sahibi olduğu için hani dekorasyon da biraz daha eski.
Aha. O zamanki keyiflerine göre yapmışlar.
Evet.
Burada bu penthouse'un en önemli özelliği arkadaşlar, videoda fark edeceksiniz. Her tarafında bir cam olması, cam bölme olması. Yani bardasın, İstanbul'u görebiliyorsun, İstanbul'un doğusunu görebiliyorsun. Mutfaktasın, İstanbul'un batı tarafını görebiliyorsun.
Batısını gör.
Salondasın, İstanbul'un güneyini görebiliyorsun. Aslında terasta yaşıyormuşsun gibi bir havası var.
Kesinlikle öyle.
Nasıl?
Çalışma odasından da kuzeye gidelim o zaman.
Burası çalışma odası mı?
Evet.
Ben mutfak sanıyordum. Rengi değişti.
Saat iki olduğu için kaçırıyorsunuz. <laughs>
İşin rengi değişti. Ofise bak ya. Burayı satın alan birisi ne iş yapıyordur? Sen bilirsin. Senin zengin müşterilerin var.
Hepsi holding, şirket sahibi oluyorlar ve e, mutlaka hepsine bir çalışma odası oluyor.
Şirket sahipleri. İşveren yani.
Evet.
Şu arkamızda gördüğünüz Trump'ın, belki önünden hepiniz geçiyorsunuzdur. Bu bir ofis bloğu Trump'ın. Bizim bloğun bulunduğumuz konut bloğu, rezidans, arkası ofis bloğu.
Rezidans.
Ofis bloklarında da daire kiralıyor musunuz?
Evet. Sadece ofis orası. Satılık kiralık ofis.
Sadece ofis. Güzel bir ofis alanı var arkadaşlar. Şimdi mutfağa bakalım bir. Biraz labirent gibi daire ama güzel.
Buradan da geçebiliriz. Daha kolay olabilir.
Tamam.
En azından size asansörü, giriş alanını da göstermiş olurum.
Görelim. Dairenin resmi giriş yerine bakalım.
Evet.
Asansörle ikinci kata çıkıyor ama şeyden, residence'dan buraya gelemiyorsunuz. Yani özel asansör yok. Biliyorsun bazı lüks globaldeki residence'larda penthouse'un kendine özel asansörü oluyor lobiden.
Evet, daire içi asansör. Evet.
Burada yok.
Katta tek daire olduğu için lobi asansörle geliniyor. Bu daire içi asansör.
Burası ana giriş yeri.
Ana girişimiz.
Akıllı ev sistemi var.
Evet.
Görüyorsunuz burada. Bütün aydınlatmaları açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan valeden aracınızı çağırabiliyorsunuz vesaire vesaire. Kuru temizleme hizmeti falan var mı acaba?
Var. Resepsiyonla konuşulup var.
Okey, güzel. Burası vestiyer kısmı.
Evet.
Penthouse'da olsa portmanto oluyor.
Oluyor.
Evet, böyle bir lake kapaklı boydan boya bir vestiyer. Tavan yüksekliği ne? üç buçuk metre. Mehmetcan yaklaşık bir seksen beş. Mehmetcan'ın kafasından da koy. üç buçuk metre tavan yüksekliği var arkadaşlar. Yani çok ferah bir penthouse. Mutfağa geçmeden burada ne var?
Misafir yatak odası var, banyolu.
Sonra bakalım. Bakalım. Şu anda giriş katında bir oda daha göreceğiz. Başka oda yok değil mi?
Burada sadece bir yatak odası var.
Bir yatak odası var.
Burası misafir ya da yardımcı yatak odası olabilir.
Ha, personel odası.
Banyolu.
Evet. Arkadaşlar şu an giriş katında kapıdan girer girmez sol tarafta bulunan oda banyolu bir oda. Gördüğünüz gibi iki tane single bed var. Tekli yatak var. Genelde büyük malikanelerde zemin katta veya hemen girişin sağ tarafında bir oda olur. Onlar genelde personel ve hizmetli odası olarak kullanılır veya misafir odası olarak. Mesela şu an bu penthouse'un ana odaları, yatak odaları suite tarafı üst katta.
Üst katta.
Bu kat mutfak, işte banyo, misafir banyosu.
Misafir lavabosu.
Bir oraya da bakalım misafir lavabosuna. Evet, büyük bir misafir lavabosu ancak duşu yok. Duş yapılabilir buraya.
Odanın içinde var.
Ama orası hizmetli odası, burası misafir lavabosu.
Misafir lavabosu.
Zaten misafir, bu benim vizyonsuzluğum oldu bu arada.
O yüzden yok. <laughs>
Yani düşünsene misafir böyle yemekten kalktı şurada duş mu alacak adam? Evet, mutfağa bir bakalım. Mutfağımız kaç metrekare? Yaklaşık altmış metrekarelik bir mutfak.
altmış var.
altmış metrekareye normalde bir artı bir daire satıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Hayat çok farklı. Büyük bir Amerikan ada mutfağı var arkadaşlar. Burada alüminyum çelikten mutfak lavabosu. Şu çıkanlardan değil mi? Ya ben mutfak işlerinden hiç anlamıyorum ya. Hiç yani. Sen anlıyor musun?
Anlıyorum.
Nasıl anlıyorsun? Sipariş veren insanlardan mısın yoğunluktan?
Tatlı yapıyorum. Tatlı yapıp tatlı yiyorum.
O zaman şey, İstanbul'un yoğun hayatında, yoğun çalışma temposunda herkes paket servis ağına düşüyor. Bu da buradan bir kamu spotu. Bir an önce evlensen. Ha bak arkadaşlar.
<laughs> Cüzdanı bekliyorum.
Aynen, resmi nikah tarihi bekliyor.
<laughs>
Atarsın bize davetiye.
Tabii ki seve seve.
İnşallah benim de kısa süre içinde olur. Kaçlısın sen bu arada?
İnşallah sizi de evlendirelim.
Kaçlısın?
Tahmin edin.
Hanımlara yaş sorulmaz. Tahmin edeyim doksan dört.
beş.
Aa iyi.
doksan beş değil, evet.
Yakalamışsın.
<laughs>
Evet. Allah her daim mutlu etsin sizi yavrum.
Amin hepimizi.
<laughs> Evet, mutfağımızı gezmeye devam edelim.
<laughs> İzdivaç programına bağladık.
Bağladık aynen.
<laughs>
Mutfağımız büyük. Burada çift kapaklı bir dolap var. Bunlar mesela fiyatın içinde olacak mıydı Gaggenau?
Olacak yani.
Gaggenau marka buzdolabı.
Bunu alıp götüremeyiz zaten. Soda içsek mi? <laughs> Susamış, susamıştım sen.
Nasıl sevindim?
Soda ikram edin.
Bira niye ikram etmiyorsun?
Soda sağlıklı.
Pahalı diye mi? <laughs> Sprite içer misin?
<laughs> Sağlıklı.
Şimdi Miele marka ankastrelerimiz var.
Ocak davlumbaz.
Ocak, davlumbaz. Bunlar da büyük ihtimal fiyatın içine olacaktır.
Tabii ki dahil.
Burada da büyük çekmecelerimiz var. Çatal bıçak setleri için ve bilimum mutfak malzemeleri için.
Evet.
Bilimum. Mutfağımızın burasında.
Çok e, depolama alanımız var. Çok dolabımız var.
Evet. Hepsi bu arada lake arkadaşlar. Dolapların hepsi lake. Her yerden bir şey çıkıyor Elif.
Çizi.
Müşterilerine ev gezdirirken tansiyonun düşüyor, onlar gidince yiyorsun değil mi?
<laughs> Tansiyonum düşünce <laughs> çizi.
Bol bol depolama alanları var. Nereden baksanız yirmi otuz kapaklı bir mutfak burası. E, mutfağın ortasında da böyle stand alanları var. Aslında buralar tam kahve makinesi koymalık. Kahve, çay, Türk kahvesi makinesi. Mutfak da yine manzaraya sahip. İstanbul'un kuzeyine bakıyor. Maslak tarafına bakıyor. Şöyle göstereyim. Maslak bin dört yüz elli üçün arkasına doğru baktığınızda kuzey ormanlarının sağına doğru Yavuz Sultan Selim Köprüsü var. Orası da İstanbul'un en kuzeyi üçüncü köprü. Zekeriyaköy de orada. Yine ben orada oturuyorum. Şurası da Vadi İstanbul tarafı. İlk katı bitirdik arkadaşlar. Yukarıda yaşam odalarını, yatak odalarını, suite'de görüşürüz. Şimdi ikinci katın merdivenlerinden çıktık. Merdiven boşluğu çok güzel. Tepede bir avize. Bu tarafta ne var?
Suite oda diyebiliriz. Giyinme odası, master ebeveyn e, banyosu ve yatak odası.
Hı hı. Burada.
Burada sauna, buhar odası, dinlenme alanı var.
Burada ne var?
Orada banyolu bir yatak odamız var. Diğer köşede tekrar bir banyolu yatak odamız var.
O zaman önce oraya bakalım, sonra suite'e bakalım.
Tamam.
Bu arada dairenin ikinci girişi de var burada. Yani otuz altıncı kat kapısı.
Evet.
Şöyle göstereyim Mehmet Cans. Burası banyolu yatak odası. Yine giyinme dolapları var. Giyinme bölümü var. Misafir odası olarak mı geçiyor Elif?
Evet, misafir odası olarak geçiyor.
Parlak yüzeyli lake yalnız bunlar. Evet, üstünde de parlak kaplamalar var. Asansör sistemde de dolaplar var. Evet, buraya özel yapılmış. Yine burada V R F sistemi, üç buçuk metrelik tavan yükseklikleri devam ediyor. Hatta burada tavan daha yüksek, öyle söyleyeyim. Aşağıdaki tavanla, ya burası yaklaşık dört metre.
Evet.
Burada da otuz beş metrekarelik bir yatak odası var. Bir de kendine ait banyosu var. Şimdi asansörümüz de var. Kullanabiliyoruz ama şu an asansör aktif değilmiş arkadaşlar. Güvenlik sebebiyle. Suite en son bakalım.
Tamam.
Ev çok büyük ya. Cidden çok büyük.
Burada penthouse'un kendine özel saunası, buhar odası ve dinlenme alanı mevcut.
Oo. Arkadaşlar burası bir spa merkezi. Penthouse'un spa merkezi. Sauna çalışıyor mu şu an ya?
<laughs>
<laughs> Güzel bir saunası var. Hemen yanında buhar odası var. Bu arada Trump'ın, e, Residence'ın fitness salonu var mı?
Var. Sosyal e, olanak olarak kapalı havuzu var, fitness alanı var, lounge katı gibi misafirlerin ağırlanabileceği bir katı var.
Kullanabiliyor muyuz? Ara katlarda mı Residence'ın, değil mi?
Evet, ara katlarda.
Meşhur, meşhur soru gelsin o zaman.
Kaçıncı katta? Aidat ne kadar? <laughs>
Tabii değişebiliyor ama ortalama bir şey söylemek gerekirse yüz elli bin T L olması lazım ortalama.
E, metrekareye göre büyük ihtimalle aidat belirleniyor.
Metrekareye, bin dört yüz metrekare olduğu için
Peki burayı alsam aylık ne kadar kiraya veririm?
ortalama olarak otuz bin dolara yakın bir kira getirisi olabilir.
Aylık bir milyon. Wow, güzel.
Yani yıl peşin ödemeyle belki daha altına da kiraya verilebilir.
Şöyle, şehir her zaman pahalı.
yirmi beş bin otuz bin dolar arası.
Şehir her zaman pahalı. Acarkent tarzı villalarda da malikaneleri de aylık şu anda beş yüzden aşağı kiralayamıyorsun, dört yüz beş yüz bin liradan. E burası da bin dört yüz metrekarelik bir şehir malikanesi aslında.
Evet ve emsali yok.
Ha. Bu arada penthouse'umuzun spa tarafı da İstanbul'un yine Levent bölgesine doğru bakıyor. Vay be. Sektörel bilgi almak da güzel oluyor biliyor musun arada? Şimdi burada ne var?
Şu an içeride eşyalar olduğu için ben oranın daha önceden çekilmiş fotoğraflarını size yollayayım.
Tamam.
Videoda.
Şurası da makine dairesi herhalde. Onu anladım.
Evet, teknik oda.
Teknik oda. Burası da böyle geniş bir hol.
Evet.
İkinci bir antre gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Burada satın alırsam ben buraya dekorasyon ürünleri koyabilirim ya da bir iki tane tekli berjer.
Evet.
Kahve içme alanı olarak yapabilirim İstanbul'u.
Evet, dinlenme köşesi olabilir, çok iyi.
Şimdi dairemizin en önemli yerine bakacağız. Master Suite'e bakıyoruz. O yüzden izninizle Mehmetcan hanımefendiyi önden oraya uğurluyorum. Şimdi upuzun bir hol bizi karşılıyor. Yan taraflarda da sol tarafımızda da ardı ardına odalar var. Burada bir tane giyinme odası var arkadaşlar.
Kadın erkek iki tane ayrı giyinme odamız var.
Bu da bir giyinme odası. Burada bir adet banyo. Aa, banyo güzel. Banyo güzel. Jacuzzi'li güzel bir duşakabini var. Evet, bunu sevdik. Bu arada Trump Towers kaç yıllık bir proje?
on yıllık diyebiliriz.
Görüyor musun? Duş yaparken İstanbul'u izleyebiliyorsun. Bak sen. Artık bu daireyi satın aldığında Google Maps'ten trafiği kontrol etmene gerek yok. Buradan İstanbul'un bütün trafiğini görebiliyorsun. Değil mi?
Evet.
Bak bunu müşterilerine söyleyebilirsin ha Elif.
<laughs> Navigasyondan değil, camdan bakıyoruz.
Burada. Şu an mesela E beşte Zorlu'ya doğru bir trafik var. Trafik sıkışması var. Yer yer yoğunluklu. Bir detay daha veriyorum. Penthouse'umuzun suite'inin koridoru yaklaşık dört metre. Ana yatak odası, yatak odası tarafı şu an nereden baksanız dört buçuk metreye yakın. İşte aradığımız şey buydu Elif. Biz en başta buraya getirecektik.
En güzel yeri sona sakladım.
Evet, yatak odası. Şimdi burada güzel bir çift kişilik yatağımız var. Bunları belki internette daha önce görmüşsünüzdür. Yatağın aynı zamanda da şöyle bir özelliği var benim tahmin ediyorum. Masaj özelliği var. Aynı zamanda da yatırıp kaldırabiliyorsunuz yatağı. Böyle özellikleri var. Burada tuş. Burada hoparlörleri var arkadaşlar. Buradan müzik bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da U S B girişi var. Bu tam donanımlı teknolojik bir yatak gibi düşünebilirsiniz. Buradan da televizyon çıkıyor. Buradan tuşa basıyorsunuz. Buradan televizyon çıkıyor. Televizyonu yatağın içine monte etmişler. Burası da büyük ihtimal içecek yerleştirme bölümüdür. Yatağın diğer tarafı. Göstereyim. Bar tarafı. Şarap bardağı için.
Mini bar.
Aynen mini bar. Şarap bardağı koyuyorsun bunlara.
Evet, doğrudur.
Güzel bir yatak. Ama bence biraz hantal. Ben böyle minimal şeyleri daha çok seviyorum. Benlik değil. Evet, dairemizin en sevdiğim kısımları da bu. Boydan boya yaklaşık on beş derecelik binaya doğru gelen camlar. Burada cam açamıyoruz galiba. Yani bu odada.
Köşelerde olabilir.
Ha, köşelerde evet birer tane açabilecek cam var.
Evet.
Burası da bir makyaj masasının olduğu suite'in oturma bölümü. İki tane çok büyük beyaz deri koltuğumuz var. Tam iki kişilik. Bu ev ya bir bekara ya da üç kişilik bir aile ideal.
Evet.
Çok kalabalık bir aile istemez burası.
Kesinlikle öyle.
Kalabalık bir aile gider villada yaşayabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Burası da bizim terasımız bu arada. Az önce aşağıda görmüştünüz. Odanın manzarası çok güzel. Keşke şu anda akşam saatleri olsa da size akşam gün batımını da gösterebilsek. Ama ancak Elif de çok yoğun, biz de çok yoğun olduğumuz için akşam saatine kalamıyoruz. İstanbul hayatı maalesef biraz da böyle. Dakika dakika çalışıyoruz.
Belki bir sonraki videoda akşam manzaralı bir şey çekeriz.
Şimdi bu arada son özelliklerini söylüyorum. Burada gördüğünüz store perdelerin hepsi otomatik. Duvar kenarındaki kontrollerden indirip kaldırabiliyorsunuz. Şimdi geldik fiyatına kadar bu daireyi satın almak istersek. Onun için terasa gidiyoruz. Terasta görüşürüz.
Şimdi girişte hatırlıyorsanız videonun girişinde ön terastaydık. Yani salon tarafındaki teras. Teras iki yüz elli metrekareydi galiba, değil mi?
Doğru.
U şeklinde bir teras. Burası da mutfaktan çıkan teras. Arka tarafa bakıyor. Elif'in de söylediği gibi arkadaşlar. Şurası binaları gördüğünüz yer, plazaları gördüğünüz yer Levent bölgesi. İstanbul'un ilk finans merkezi olduğunu söylemiştim. İstanbul'un Q N B Finans Bank binası, iş kuleleri, diğer residence'lar, Tekfen Tower, Ferko, Kanyon, Safir, Marriott hepsi buradan görünüyor. Maslak, onların bilgisini zaten vermiştim. Kuzeye doğru gidiyor. Şimdi ön tarafa gidiyoruz Mehmetcan'ın da dediği üzere. Sağ tarafımız, siz de duyuyorsanız İstanbul'un günlük rutininde trafik ve ambulans sesi. Şöyle göstereyim E beş trafiğini. Ortası metrobüs olan ve buradan Avcılar'a kadar gidiyor bu yol. İstanbul'u özleyenler için bir update vereyim dedim. İlk başladığımız yere geri gidiyoruz. Fiyat konuşacağız. Elif'i sıkıştıracağız, pazarlık yapacağız.
Yapalım.
Evet, evet Elif, İstanbul'da böyle bir penthouse yok.
<laughs> Yok.
Çünkü penthouse'larda, özellikle residence dairelerde balkona pek müsaade etmiyorlar güvenlik açısından. Ama burası inanılmaz bir yer olmuş yani. Burada yaşarsın hava güzel oldu mu.
Yaşanır.
Gün batımı, gün doğumu, kahveni al, şöyle bir İstanbul'a bak.
<laughs>
İnanılmaz bir yer olmuş yani. üç yüz altmış derece İstanbul'u görebiliyoruz. Kaç odaydı?
beş artı iki olarak geçiyor. Oda sayısı çoğaltılabilir, azaltılabilir. Siz yukarıda da dediniz, bekar birisi yaşıyorsa o odayı daha da büyütebilir ya da odaları daha da çoğaltabilir. O opsiyonel.
Şimdi Mayıs iki bin yirmi dörtteyiz.
Evet.
Aylık yaklaşık yüz elli bin lira aidatı olan, otuz bin doları da kiraya gitme potansiyeli olan bu daireyi ne kadara satın alabiliriz?
Evet.
Yani liste fiyatı nedir?
Şu an satmak istesek beş buçuk milyon dolar e, konuşabiliriz ama tabii ki herkes bu videoyu şu an izlemediği için güncel rakam için, pazarlık için, bize teklif vermeleri için e, bizimle irtibata geçsinler, konuşalım, görüşelim.
Teklifi. Ulaşabilirler. beş buçuk milyon dolar T L bazında yaklaşık iki yüz milyon lira falan.
<laughs>
Tabii liste fiyatı arkadaşlar, teklif verebiliyorsunuz.
Doğru. Bu lüks için güzel bir
Evet, bu lüks için güzel. Burada aslında daire değil bir de yaşam satın alıyorsun. Şimdi Elif'lerin firması Derya Demirli Gayrimenkul'ün bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Elif'in bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Bu daireyle ilgileniyorsanız Elif'le iletişime geçebilirsiniz. Zaten böyle bir daireyi alacak kişi sayısı çok fazla olmayabilir. İnşallah satarsınız diyelim.
İnşallah satarız.
Bizi de bir yemeğe götürürsünüz.
<laughs> Tabii ki seve seve.
Burada bir uğurumuz varsa.
İstediğiniz yemek olsun. <laughs>
Geçen haftaki Kıbrıs videosundaki çekiliş için tekrar bu videonun altına bir açıklama bırakacağım. O videoyu tekrar yayına alacağım. Kıbrıs videosundaki çekilişi kazananları da bu videoya ekleyeceğim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Yiğit Portakal son hızıyla size en güzel evleri gezdirmeye devam ediyor. Bu sene de bir Manchester ve Avrupa turumuz olacak. Hazır olun. Otel turları da yakında size geliyor. Lüks otel turlarını duyuracağım. Elif'i de Instagram'dan takip edin.
Derya Demirli Gayrimenkul'ü takip edebilirler. Oradan sürekli paylaşım yapıyoruz.
Paylaşabilirler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Elif, sana da bu arada iyi günler diliyorum. Şu an İstanbul'da ikimiz de herkes, herkes Mehmetcan, Elif, ben, herkes farklı yerlere dağılacak.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bu İstanbul manzarasını bırakmak istemiyoruz ama üzgünüz. Önümüzdeki hafta yeni videoyla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Love you.